Rüyada el bağlamak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. El bağlamak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada el bağlamak görmek. El bağlamak. Rüyada el bağlamak hayır ile yorumlanmaz. Rüyada parmaklarını birbirine geçirmek suretiyle el bagladigini görmek, hayır değildir. Bazı yorumculara göre, parmaklarını birbirine geçirerek el bagladigini görmek, insani zor duruma sokar. İbn-i Sirin'e göre, devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.